Herkese yeniden merhaba. Hemen araya çok kısa bir dekorasyon videosu sokmaya karar verdim ki, e, tam da böyle yılın sonuna gelmişken yarın, e, yılbaşı, e, günü otuz bir, e, Aralık. Ondan önce belki mekanınıza ufak minik dokunuşlarla bir hava vermek istersiniz. E, size de fikir verir, e, diyerekten hemen araya bu videomu da sıkıştırmak istedim. E, biliyorsunuz ki insanın motivasyonunu sağlaması için, pozitif şekilde kendini rahatlatması için bazen böyle değişikliklere ihtiyacı oluyor. Bu tercih elbette size kalmış. Nasıl bir dekorasyon stilinden hoşlanıyorsanız, o akşam yılbaşı yemeğiniz için nasıl bir tema kafanızda, e, oluştuysa, sofranızdaki renkler, e, malzemeler, onunla bağlantılı olarak ortamınıza da bir iki küçük dokunuş yaparak çok daha hoş, çok daha böyle, e, sizi de moral olarak yukarı taşıyacak, keyifli vakit geçireceğiniz bir alana dönüştürmeniz mümkün. Bu çok küçücük detaylarla olabiliyor. Şimdi uzatmadan hemen size kendimce uygulayabileceğiniz birkaç tüyo vermek istiyorum. Öncelikle salonunuzda veya varsa, e, kapalı balkonunuzda, kapalı terasınızda, kış bahçenizde, oturma odanızda kanepeniz üzerindeki kırlent kılıflarıyla temanızı hemen değiştirebiliyorsunuz. Bu, e, hepimizin en çok başvurduğu, e, birinci, e, tüyo. İstediğiniz renkte, büyüklükte, dokuda kırlent kılıflarıyla ortamı bir anda istediğiniz temaya sokabiliyorsunuz. Bu benim en çok başvurduğum yöntemlerden birincisi. Verebileceğim ikinci tüyo da evinizde herhangi bir bitki bakıyorsanız, yeşillikleriniz varsa, e, gecelik olarak, anlık olarak o yeşillikleri gruplayarak yerlerini değiştirebilirsiniz. Böylece ortamınıza bir sıcaklık, e, bir katman daha ekleyebilirsiniz. Farklı farklı küçüklü, büyüklü, saksılı hiç fark etmez. Bitkilerinizi istediğiniz köşede yeniden konumlandırın. Bu da ortamınızı tamamen yeni bir nefes verip yeni bir hale bürüyecektir. Aynı şekilde yine birbirinden farklı lambaderleriniz, abajurlarınız varsa onları bir köşede gruplayarak, e, çok ışıltılı, pırıltılı özel köşeler yaratabilirsiniz. Tabii bu söylediklerimin hepsi özel geceler, özel günler için, e, geçerli. Ama eğer onların yarattığı atmosferden hoşlanıyorsanız benim gibi sezonluk olarak da aynı şekilde tutmanız mümkün. Burada bir tane, e, maket halinde yapılan kozalak figürünü andıran ahşap bir lambaderimle yıllar önce Ikea'dan aldığım yıldız formunda güzel yine ayaklı bir aydınlatmayı yan yana kullandım. E, hatta birazcık daha abartabilirsiniz. Buraya da küçük yine yılbaşı, e, formunda veya normal, klasik, retro tarzda bir abajur da ekleyebilirsiniz. üç tane aydınlatma olur. Zaten ben genellikle gruplamalarda, e, tek sayıları tercih ediyorum. <laughs> üç Gibi, beş gibi böyle daha hoş, daha katmanlı, daha boyutlu gösteriyor her şeyi. E, bu da aklınızda olsun. Aydınlatmalarınızı gruplayarak özel köşeler yaratabilirsiniz. Yine aydınlatmalardan gidiyorum. E, festival havasını dönemlerde, sevgililer gününde, yılbaşında, yıl dönümlerinizde, doğum günlerinizde özellikle kağıt, e, ve karton aydınlatmalardan yararlanabilirsiniz. İlla lambaderler, e, pahalı, ekonomik anlamda, e, çok yatırım gerektiren aydınlatmalara başvurmanıza gerek yok. Günlük olarak, anlık olarak, temasal olarak ben kağıt aydınlatmalara bayılıyorum. İnternette pek çok, e, markada bunları bulabilirsiniz. Özellikle tabii ki yıllardır hayatımıza, evimize giren Ikea'nın, e, tipik yıldız aydınlatmalarını ben burada kullandım. Mesela, e, buradaki barbekü, çünkü bu bir, e, kapalı kış bahçesi olduğu için bu barbekü alanımızı, e, kullanmıyorum şömine olarak. İçeride bir tane şöminemiz var, islenmesin, kirlenmesin diye. Ama onun festival havasına bürünmek için ne yaparım, ne yaparım diye düşündüm. Direkt aklıma bu büyük yıldız aydınlatmalar geldi. Büyüğünü tam böyle ortaya, küçüğünü de, e, yan tarafta bulunan ahşap, e, merdiven kitaplığının üzerine iliştirdim. İkisi orada. Demin gösterdiğim bir tane ayaklı yıldız aydınlatma. Yine o da, e, kartondan onun yıldızı. Orada hem birbirleriyle uyum sağladılar hem de ortama çok, e, festival havası, artık bu istediğiniz dönemle ilgili olabilir, o havayı verebilecek bir hale getirdi ortamı. Bir başka hep en çok başvurduğum yöntemlerden bir tanesi de eğer bir pufunuz, bir orta sehpanız veya böyle, e, yan sehpalarınız varsa onlarda bir tepsi içerisinde obje, e, gruplandırmaları yapabilirsiniz. Mumluklar, biblolar, objeler, eğer artık o günün teması neyse, ne görmek sizin hoşunuza gidiyorsa onları gruplayarak çok şık, e, fokus, e, odak, e, noktaları yaratabilirsiniz. Ben burada, e, orta pufumda, puf diyorum çünkü bu bir puf, e, bir pirinç tepsi içerisinde, e, yılbaşı temasıyla ilgili görmek istediğim renklerle uyum sağladığım birkaç şey grupladım. Ama aynı şekilde yan sehpalarımda da gruplar var. E, burada da yine yılbaşı ile ilgili temalar, işte çiçekler, işte uzun kibritler vesaire detaylara yer verdim. Siz de orta sehpalarınızda, pufunuzda, e, hatta bu bazen konsol ve, e, masa üzerinde de olabilir. Şimdi masa üzerindeki örneğimi de göstereceğim. Belli, e, noktalarda gruplayarak objeleri, süsleri, dekorasyon ögelerini, e, odak noktaları yaratabilirsiniz ve bir anda ortamınızın atmosferini değiştirebilirsiniz. Bu da masa üzerindeki örneğim. E, bunu normalde ben, e, ana klasik salonumdaki yemek masamın üzerinde, e, kullanılmadığı dönemde, e, kullanıyordum. Fakat, e, oradaki dekoru ufak bir değişiklik, e, için değiştirdim ve, e, tabağımı buraya aldım. Bu, e, kendinden mozaik aynalı tabağı yıllar önce annem Moda Konsept'ten bana hediye etmişti. Hediye olarak almıştı. E, Çok böyle çivi çiviyi söker mantığıyla onun içinde yine aynalı, mozaik aynalı disko topu dekorları koymayı çok seviyorum. Birisi altın renginde temel olarak, diğerleri gümüş renginde. Böyle ışıltılar, renkler, özellikle üzerine güneş ışığı vurduğunda tavana, odanın her yerine inanılmaz bir ışık oyunu e, gerçekleşiyor. Burada kış bahçemde de hatta şu an yüzüme vurmaya başladı. Yavaş yavaş güneş birazdan kaydığı zaman bu tabağa bir güneş vuracak ve bütün burası böyle ışıl ışıl ışık oyunlarıyla donanacak. Bu tarz e, hem evinizin ışığına göre de tercihler yapabilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz ve e, korkmayın, aynı türden ama farklı tonlu, çok gösterişli, çok iddialı şeyleri de gruplayarak kullanın. E, içine yine geyiklerimi ekledim. Yine aynı materyal, aynı görüntüyü sağlayan ayna yansıtmalı şamdanlar koydum. Geyiklerle aynı e, gene materyalden üzerine tea light'lıkları ekledim. Normalde onlara mum da ekleyebilirsiniz. Görüntü sizin nasıl hoşunuza gidecekse o şekilde tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış şeyler bunlar. E, ve böylece masamda da bütün bu festival e, coşkusunu, yılbaşı dekorasyonunu devam ettirmiş, noktalamış oldum. E, bugün size bu tarz tüyoları kış bahçemden verdim. Çünkü daha önce zaten orta sehpa ve yılbaşı ağacı, şömine bölümü gibi e, salondaki düzenlemelerimi sizinle paylaşmıştım. Umarım bu kısa kısa ama içerik e, yükleme çabam sizin de hoşunuza gidiyordur. Çok yakın bir zamanda kanalımızın büyüyeceğine yürekten inanıyorum ve bunun için de çok istikrarlı bir şekilde içerik üretmeye devam edeceğim. E, şimdi size e, videoyu kapattıktan sonra da kış bahçesinin detay montajını ekleyeceğim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Hızlı bir şeyler daha eklemeye çalışıyorum. Paylaştıkça güzel hayat. Burada tek başıma kös kös otursam hiçbir şeyin anlamı yok. Paylaştıkça ben de çok mutlu oluyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz. Kanalıma da lütfen abone olunuz. Ee, kendinize çok dikkat ediniz. Yarın yılbaşı günü hızla o e, atmosferi, o e, ruh haline bürünüyoruz. Umarım sizlerin de güzel planları, en azından çekirdek aile içerisinde aynı evde yaşadığımız insanlarla güzel planlarınız, e, organizasyonlarınız vardır. Hoşça kalın şimdilik. Sağlıkla kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.